İyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kırmızı biber közleme acılısı yapalım. Bunun için gerekli malzemeleri sayayım. iki kilo kapya biberim var. Yarım kilo Çarliston biber var. Acı olmayan biber. yüz gram acı cin biberim var. Sivri biber de deniliyor. iki baş sarımsağım var. bir su bardağı zeytinyağım var. iki yüz milimlik. Öbür sıvı yağlar da olabilir. Ben zeytinyağı tercih ediyorum. Şöyle sirkem var. Yarım çay bardağı, küçük bir çay bardak. Üzüm sirkesi kullanıyorum. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Tuzum var. Kaya tuzu kullanıyorum biliyorsunuz. Bir yemek kaşığı kullanacağım. Bir çay kaşığı şeker var. Bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon kullanacağım. Bunlar damak zevkinize göre fazlalaştırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Yeşil biberin çekirdek, yıkayıp çekirdeklerini alalım arkadaşlar. Öylesi doğrayalım veya robottan geçirelim. Ama çok sulanmasın. Robottan geçirirseniz hemen az döndürün. Sivri biberi de şey yapın, az döndürün, sulanmasın arkadaşlar. Kapya biberi közlemeye atalım. Onu da temizleyelim. Yapmaya başlayalım. Yapımına başlayalım. Önce yağı tencereye alıyoruz. Altını yakalım. iki yüz mililitre arkadaşlar zeytinyağımız. Daha çok yağlı isterseniz bir yarım bardak daha koyabilirsiniz. Ben bu kadar koyacağım ama. Şimdi robottan geçirdiğimiz çekirdeklerini ayıkladıktan sonra tatlı biberimizi de koyuyoruz içine. Bu sosu bir arkadaşta yedim arkadaşlar. Çok güzeldi, çok nefisti. Dedim tarifini alayım, ben de yapayım izleyicilerime diye. Ondan dolayı yapıyorum size. Siz de yararlanın diye. Bir yaparsanız arkasını getireceğinize eminim. Yani, yani çok güzel olmuştu çünkü ben çok beğenmiştim. İnşallah siz de beğeneceksiniz. Bu beş dakika kavrulsun. Sonra acı biberi katalım. Yeşil biberler kavruldu. beş dakika. Şimdi cin biberi koyuyorum içine, acı biberi. Bunları da robottan çektim. Çok acı yalnız. İnsanın genzini yakıyor.
Bu kadar acı istemiyorsanız bu kadar acı yapmayabilirsiniz arkadaşlar. O kendi isteğinize bağlı. Yani az koyabilirsiniz acısını. Şimdi bunlar tekrar kavrulacak ikisi beraber. Ben bu arada kırmızı biberi közlemiştim. Poşete koydum. Bir on on beş dakika dinlenmeye bırakmıştım. Şimdi onları temizleyeceğim. Çekirdeklerinden ayıklayacağım. Doğrayacağım. Geleceğim. Bu on dakika kavrulsun. Arkadaşlar biberimiz kavruldu. Bu arada on dakika geçti. Tabii kısık ateşte kavurdum. Yoksa yanar biber. Şöyle kırmızı biberleri temizledim. Çekirdeklerini arındırdım, yıkadım. Şöyle bakın, doğradım bıçakla incecik. Suyunu tabii sıkıyoruz. Suyu da yok hiç içinde. Süzüyoruz yani. Aslında <laughs> odun ateşinde olsa daha güzel olur közde de. Tabii evlerde bu kadar oluyor. Ocakta veya fırında. Şimdi bunu iyi karıştırıyoruz. Yani dibini tutmadan ara ara karıştıraraktan arkadaşlar gene kavurmaya devam edecek. Edeceğiz bu şekilde kavuralım. Bir yirmi dakika arkadaşlar bunu çok yavaşta da değil, çok şeyde de değil, böyle yani çok kısığa yakın. Kısık değil ama. İyice karış, ara ara, ara ara karıştıraraktan kavuralım. Arkadaşlar şöyle bakın. Bayağı bir yağlı bir sos bu. Bakın şöyle bayağı yağlı. Bayağı kavruldu. yirmi dakika geçti bu arada. Biraz açayım altını. Şimdi iki baş sarımsağını ezdim robotla. Onu koyuyorum. Şimdi arkadaşlar şu şekilde söyleyeyim sarımsak miktarını. bir kilo kırmızı bibere bir baş sarımsak.
şeklinde düşünün. Şimdi iki kilo kırmızı biber var. iki baş sarımsak. üç kilo kullanırsak üç baş, dört kilo kullanırsak dört baş şeklinde olacak bu. Sarımsak tat veriyor birazcık. Hani bunun esas lezzetli olmasının sebebi bence bol sarımsak olması. Kırmızı biber ve sarımsak, yani ikisi beraber lezzetli oluyor diye düşünüyorum ben. İyice de ezmedim sarımsağı. Bakın görüyorsunuz. Çok küçücük küçücük minicik yapmadım yani. Hafif dişe dokunacak şekilde. Şimdi ara ara karıştırmamız da su olmadığı için hani dibine tutar, ondan dolayı. Şimdi bir on dakika daha sarımsaklar şöyle pişesiye kadar kavrulsun gene arkadaşlar. Arkadaşlar bir kaşık ben kaya tuzu koydum. Şöyle bir karıştırayım. Burada da bir çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon var. Yani şu kaşıkla kullandım. Çay kaşığı. Şöyle hepsini dökeyim. Bunlar sizin damak zevkinize göre ayarlayın kimyonu ve karabiberi. Şekeri değil de ikisini. Yani tuz da az gelirse biraz daha tuz koyabilirsiniz. Ben bir çorba kaşığı daha önce yaptıklarımda yeterli geldi bana. Ondan dolayı bir çorba kaşığı diyorum. Şöyle yarım çay bardağı, küçük çay bardak sirke demiştim. Onu da dökeyim. Bir beş dakika daha karıştıralım. Bu şekilde arkadaşlar. Pişsin. Bir beş dakika. Arkadaşlarım sosumuz oldu. Altını kapatalım. Pişti. Şöyle bir karıştırayım tekrar. Şöyle bakın. Dediğim gibi biraz yağlı bir sos. Şöyle servis tabağına biraz koyalım. Ama çok acı kokuyor. <laughs> Şöyle yağından koymadım tabii. Şöyle birazcık bir lokma ekmeğin üzerine bir banıp şöyle koyalım. Tadına bakalım. Şöyle. Hmm.
Ay çok acı. Gözümden yaş geldi. Ya, çok <laughs> çok lezzetli ama. Arkadaşlar bunu yerken, tadına bakarken ekmek çok tüketebilirsiniz. Yani onu söylemek istedim. Şimdi kavanozlara koyalım beraber. Arkadaşlar ben doldurmaya başladım. Daha önce size söylemiştim. Şu reçel kavanozları, turşu kavanozlarını atmıyorum ben. Bunları tekrar tekrar kullanıyorum. Tabi dezenfekte ediyorum şişeleri. Kapak şeyse, kötüyse yeniden kapak alıyorum. Bu şekilde dolduruyorum şişeyi. Çok çıkmıyor zaten bunu malzemeden arkadaşlar. iki kiloda. Şöyle dolduralım. Hani üç kavanoz falan anca çıkacak herhalde bundan. Altı da yanık zaten. Sıcak olsun diye şöyle. Şöyle bakın. Doldurduk. Aynı işlemi konserve. Bütün konserveleri aynı şekilde yapıyoruz zaten. Şöyle peçeteyle ağzını, yüzünü silelim. Şöyle bir, iki, kapatıyoruz. İyice sıkın arkadaşlar. Ters çevirin. üç, üç kavanoz çıkacak arkadaşlar. Sizlere konserveyi şişeye kattıktan sonra kaynatmayı da göstereyim arkadaşlar. Şimdi konserveyi şişeye katıyoruz. Bir gün dinleniyor. Kapağını kapattıktan sonra biliyorsunuz arkadaşlar şu şekilde kenarda dinlendiriyoruz. Bir gün sonra bunu konserveyi tencereye koyuyoruz şişeleri. Çeşmeden yarıdan yukarıya kadar su koyuyoruz. Tepeleme olmasına gerek yok. Ocağı yakıyoruz. on dakika kaynıyor arkadaşlarım. Sonra altını söndürüyoruz. Bu dinleniyor on on beş dakika. Ondan sonra tekrar kavanoza alıyoruz. Şöyle aldık. Tekrar bunlar fıslarsa diye iyice sıkılıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Ondan sonra tekrar tencerenin içine koymuyoruz bunu. Kenara koyuyoruz. Tekrar ters şekilde bir gün daha bu şekilde dinleniyor kapak altta.
Ondan sonra arkadaşlar kilerimize kaldırıyoruz. Bunu tüm konservelerde bakteri üremesin diye yapabilirsiniz arkadaşlar. Vakumlama işlemi bu. Bir de bunu göstereyim size diye düşündüm. üç küçük kavanoz çıktı arkadaşlar benim sosum. Gördüğünüz gibi. Közleme biber olduğu için böyle az çıkıyor. Şöyle etiketlerini de yapıştırdım ben. Tarihlerini yazdım. İçinde kavanozların ne olduğu yazıyor. Arkadaşlarım, yapın derim bu ölçülerde. Deneyin. Beğeneceğinize eminim. Beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basın. Abone değilseniz kanalıma abone olun. Bildirim ziline basın. Yaptıklarım size çok çabuk gelsin. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Sağlıklı günlerde, iyi günlerde yiyin inşallah.